Herkese merhaba, ben Özgün Yalçın. Bugün Anlatımlı Rapid Serisi adı altında oluşturduğum video serisinin ikincisiyle, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, aslında ilerleyişimi, hani bin beş yüzden başlayan Rapid ratingimin nerelere kadar geleceğini, e, gösteren sürekli bir seri yapmak isterdim ama, e, video şartları <clears throat> veya bilgisayarın durumu el vermedi ve bazı videolar, çektiğim videolarda donmalar oluştu. E, ben de başladığım maçı bitireyim bari dedim. <laughs> Ratingimiz de o esnada iki bin yüzlere kadar dayandı. E, o aralardaki geçiş maçlarını da göstermek istiyordum ama olmadı maalesef. E, karşıma çıkan oyuncuları da istemeyerek de olsa <laughs> yenmek zorunda kaldım. <laughs> E, hani reytingimiz daha düşük kalsaydı da o seviyedeki oyuncular nasıl, e, oynuyor, nasıl düşünüyor onları da görmüş olurduk. En azından o açıdan da, e, faydalı olurdu ama olamadı. Şimdi, e, E dörde bir önceki e, videomuzda E beş oynamıştık. Bu kez C beş oynayalım bakalım. E, D altı, at C altı da oynanabilir tabii. <clears throat> Birçok yaklaşım var. E altı da var. E, şimdi açık Sicilya'ya girmiş bulunmaktayız. Burada da yine birçok yaklaşım var. Bu sefer Dragon varyantına girmeye çalışalım. Sigo-, e, sigorta ne? <laughs> Sicilya savunması. <coughs> Dragon varyantına girelim. <coughs> Rakibimiz pek karşılaşmadığımız bir hamle yaptı. Fil B beş gibi bir hamle yaptı. Fil D yedi ya da at D yedi oynayacağız zaten. At B D yedi oynayacağız. Ben at B D yedi oynamak istiyorum. Bu erken fil B beşin yararını ne bilmiyorum. Bir yararı varsa onu da bilmiyorum ama, e, ciddi bir hamle olsaydı, çok analize değer bir hamle olsaydı veya tuzak barındıran bir hamle olsaydı herhalde üst seviyede görürdük. Görmediğimize göre pek bir avantajı olmasa gerek. Rok atalım. Dragon varyantına girebilmiş olmadık. Çünkü rakibimiz, e, teorik bir devam yoluna girmedi. E, az tercih edilen bir devam yoluna girdi. E, bu da vardır illaki ama, e, yani Dragon'da elde etmek istediklerimiz tam olarak bunlar değildi. Fakat eminim rakibin de elde etmek istedikleri bunlar değildi. O yüzden, e, endişelenecek bir şey yok. Şimdi, e, A T beş gibi bir yaklaşım söz konusu olabilir. E, veziri rahatsız etme fikriyle. Vezir nereye kaçacak o durumda? Ona bakmamız lazım. Bu bir. İkincisi vezir B altı olabilir. E, D dörtteki ata saldırıyoruz. B beşteki fili rahatsız ediyoruz. Devamında A altı ile B ikiyi alma fikri olabilir. Ya da ikisini, iki fikri kombinleyebilirim. Şöyle A T beş gelip önce veziri rahatsız edip ondan sonra vezir B altı A altı fikriyle oynayabilirim. Hatta onu yapacağım. O, e, makul gözüküyor. E, A T beş oynayalım.
Vezir E üç. Şimdi daha önceden tasarladığım gibi vezir B altı gitmek istiyorum ama e, rakibin bu kez e, fil F altı, fil F altı, at D beş gibi bir numarası var. E, vezir, veziri kaçtığımızda da at F altı alıp hem piyon yapımızı bozuyor hem vermiş olduğu fil çiftini geri alıyor. Bu tercih edeceğimiz bir şey olmaz. O yüzden vezir B altı fikrinden vazgeçmeliyiz. Acilen. At E G dört e, aklıma geliyor. A altı aklıma geliyor. At E G dört'e ne yapar acaba? At E G dört. At F G dört gitmek istemiyorum. D beş karesini kontrol ediyor çünkü F altıdaki at. Ee, çok fazla bana bir kazanım sağlamayacaksa at E G dört oynamak isterim. At E G dört oynasak vezir G üç, at H beş gibi şeyler var ona da. Hoş, ne kadar avantajlıdır onu da bilmiyorum ama. Evet, buralarda düşünmek lazım çünkü e, rakibin teoriye pek uygun oynamayışını, sadece hani biraz da özensiz bir biçimde taşlarını çıkmış olmasını değerlendirmek istiyorum ama e, şu anda pek mümkün gözükmüyor. Taşlarımız o kadar hızlı bir değerlendirmeye uygun gözükmüyor ama at E G dört yapalım tabii. At E G dört yapalım. Belki A altı daha iyi hamle olabilirdi. Belki fil D yedi, emin değilim ama at E G dört e, güzel gözüktü. Şimdi e, vezir B altıya hala fil F altı var mı diye bakalım. Vezir B altı bu arada niye bu kadar e, canı gönülden istiyoruz vezir B altı gitmek? Mesela H altı yapabiliyor muyum? H altıya fil F dört yaparsa E beş ile çatal atabilirim. H altı fil F altı kırarsa at F altıdan sonra fil çiftiyle mutlu olurum. O yüzden ben bir H altı yapayım. Evet. H altı yapalım. E, fil H dörde kaçarsa, ki öyle oldu. E, bu durumda fil F dörde kaçsaydı çatal vardı E beş ile. Fil H dörde kaçınca G beş çok zor bir hamle açıkçası. F beş karesini de biraz zayıflattığı için belki e, muhtemel fedalar çıkabilir fil G beş ile. Belki G beş doğru hamledir, bilemiyorum ama e, bana pek makul gelmedi. Şimdi vezir B altı diyelim. E, rakibin çekindiğim hamlesi H üç. Çünkü H üçe at G E beş kaçarsam ben, at E beş kaçarsam e, o durumda fil F altı vurup yine at D beş yapabiliyor.
Mu? Yok, yapamıyor. D dört boşta bu sefer. Güzel. Yok ama tabii atı E beşe dönmüş olacağız. Peki vezir B altı, H üç. Orada at E dört. Orada at E dört. Rakibimiz at E dört alacak herhalde. Vezir D dört. Vezir D dört. Fil D dört. H G dört. Taş önüne kalıyor onda da. Onu da istemiyoruz. Evet. E, teorik oynamayan rakip düşünen yine biz. Ben bu işi anlamadım. G beş mi oynayacağız yani? G beş G beş oynayalım o zaman. Yani bir değerlendirmesi olmalı bu, bu şekilde oynamasının. Ben o biz neler hesaplıyoruz? Rakip çat diye oynadı. Vezir B altı gelirim artık. Çünkü fil F altı at D beş numarası yok artık. Şimdi e, A altı yapıp B ikiyi almak isteyebilirim. Ya da şu anda at çarpı E dört istiyor olabilirim. Çünkü e, D dört boşta kalacak devamında. Yani Dragon oynayıp da şöyle H altı G beş süreni de pek görmedim ama kendim de e, pek bu şekilde oynamamıştım. Şimdi at E dört vardır burada herhalde diye düşünüyorum. Evet. At E dört devamında vezir D dört. Belki de fil D dört bilemiyorum ama at E dört alınca D dördü alacağımızdan eminiz ama neyle almalı? Herhalde vezirle almalı. Vezir hedef halinde kalmaktan da çıksın. Bir de materyal kazandık mı vezirleri de değişmek, oyun sonuna yavaş yavaş geçmek e, makul bir strateji. Şimdi fili G diye basitçe geri kaçabiliriz. Ekstra bir şey yapmayacaksak fil B altı gibi. Fil B altında çok bir avantaj sağladığını düşünmüyorum. O yüzden bu bölümü hızlı oynayabiliriz. Şimdi garip bir tehdidimiz var. F beş, F dört. F beş at istiyoruz. At kaçınca F dört. Böyle bir sistem var ama F dört oynadığımız anda onun da H üçü var. Herhalde taş kazanmıyoruz ama e, bu F beşi yapalım yine de. Fil C dört şahlar da gündeme geldi biraz ama şah sekizden sonra bir sorun olacağını düşünmüyorum. E, rakibimiz burada atı kaçtığında F dört, e, devamında da H üç yapıp <clears throat> biz atı kaçtığımızda filini H ikiye saklaması lazım. O durumda da ama fili pasif kalacak. E, o da, o da çekineceğimiz bir şey değil.
Bakalım ne yapacak rakibimiz. Burada H üç oynayabilir mi? Burada H üç oynarsa ama ikinci piyonla kazanıyorum. Çünkü F dört alabiliyorum. <clears throat> O H G dört aldığında fil G dört alabiliyorum. İkinci piyon da geliyor. O rahat kazanç olur. Şu anda zaten halihazırda piyon öndeyiz. Yani herhalde e, üstün pozisyonda olduğumuz kesin ama kazanç pozisyonunda mıyız ondan emin değilim. Kazançtır herhalde ama. Yani ciddi tehditlerimiz var çünkü hemen taş kazanamasak da bu tehditle. Şimdi H üç tek hamle. F üç oynarsa eğer at E üç girip hem kalite hem buradan taş isteyebiliyorum. E, dolayısıyla H üç oynayıp kendine e, H iki karesini açmak, filine H iki karesini açmak mantıklı gözüküyor. Hatta tek e, doğru yaklaşım gibi gözüküyor. Ya da belki önce fil C dört ile şah çekip şahı H sekize kaçırtıp H üç yapabilir. F üç yaparsa o dediğim varyant var. Onu oynasam iyi ederim diye düşünüyorum. Kale bir at C iki <clears throat> ama at E yedi, e, pardon. Kale E yedi alabilir. Ama kale E yedi alırsa kale alıyorum komple. Tam bir kale alıyorum. Kalite almıyorum yani. Evet, bunu da yapacağız. F G üçe kale E üç var. At C iki oynayalım. Kale E yedi alırsa at A bir alalım. Atı oradan çıkar herhalde. C iki karesinden çıkar gibi gözüküyor. Gerçi fil A dört oynayabilir ama e, önce e, G üçteki filinin problemini çözmesi lazım. Hafif taş meselelerinde. Hı, böyle oynadı. Böyle durumlarda da pasif olan kaleyi alıyoruz ki kalesi sapsın. Pasif yere sapsın. Normalde rakibin aktif taşını almaya çalışırız. Ama iki kaleyi de alabiliyor durumdayken pasif olanı tercih ediyoruz ki e, kendi kalesi de pasif yere sapsın. Fil F beş taşımızı çıkalım. Bu hamleyi çok derinlemesine düşünmedim. Sadece e, gelişmemiş taşı oyuna sokmak için hızlıca oynadığım bir hamleydi. Fil C dörde belki bu sefer E altı yapabilirim artık D beş fikriyle. Ne öndeyiz biz? Kalite artı piyon öndeyiz. Ee, herhangi bir kompansasyon da yok pek rakibin. Dolayısıyla pozisyon artık kazanç olmaya başladı herhalde. Emil Belçev yüz on bir. Rakibimizin adı.
<coughs> A altısını da sürdü. İyi. Ee, ben A altı oynayacaktım. Ee, A yedi piyonu boşta kalmasın diye. Şimdi B altıdan sonra tamam. Ee, biraz evet bu fil C altı fil B yedi manevrasıyla e, sorun yaratmış olabilir belki ama e, kale C sekiz kale C yedi koyarak o problemi sönümleyebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü fil B altı yapamıyor diye düşünüyorum. A B altı aldıktan sonra e, A piyonu B yediyi korumak zorunda olduğu için A yedi süremez diye düşünüyorum. Ha, şimdi evet. Şimdi bir takım sıkıntılar doğurmaya çalışıyor da bu sefer de e, atı boşa koydu. Kale C dört alırsam fil B altı onu almam. Almak zorunda değilim ama onu da alsam A yedi sürdüğünde ne yapabiliriz? Ee, şöyle bir varyant var. Ben, ben bir piyon kaybediyorum. Evet. Ee, B altıyı aldığı için. Bir de e, kale kaybedeceğim. B yedi, şey, A, A sekize çıkmış veziri alacağım için. O da at ve fil kaybedecek. Yani at fil alıp kale vermiş olacağım. Veririm. Onda pek bir problem olacağını zannetmiyorum. Kale C dört alalım. Fil B altıya A B altı alalım. Almak zorunda da değiliz ama alalım ya. Alalım çünkü hesapladığımız varyant doğruydu ve A sekiz vezir çıktığı anda kalemizi feda ediyoruz. Ama o e, evet bu geçeri elde edebilmek için at ve fil vermek zorundaydı. E, oradan da bir şey çıkmadığını gören beyazlar terk etti. Fil, fil D beş varmış. Biz evet en basit tehditleri görmüyoruz. Fil D beş rakip de niye terk etti? Fil D beş oynasaydı bari. Tek bir tehdidine odaklandık rakibin. Biraz kompanse çıkarmış. Peki. E, bakalım bu maça. E dört C beş, at F üç D altı, D dört, C D dört, at D dört, at F altı, at C üç, G altı. Burada e, ana varyant fil E üç, F üç, devamında vezir D iki. Belki fil C dört, fil C dört ile belki fil C dörtsüz uzun rok e, ile devam ediyor Dragon'un ana varyantı ve taraflar ters kanatlara rok attığı için hızlı giden kazanır e, varyantlarına dönüşüyor biraz. Burada ben at B D yedi oynamayı tercih ettim. Fil B beş pek karşılaştığım bir hamle değildi. E, at B D yedi oynadık. Fil D yedi de oynanabilirdi tabii. Fil D yedi seçiminde bulunursanız da herhangi bir sakınca olacağını düşünmüyorum. At B D yedi, e, rok attı. Biz de fil G yedi çıktık. Vezir F üç. Bu hamleleri pek anlayamadık. Rok atıp normal devam ettik. Buralarda doğru davranmış mıyız acaba? A altı mesela daha iyi hamleymiş bizim hamleye göre. A T beş oynadık biz. A T beşten sonra e, üstünlüğümüz biraz azaldı. Hatta pozisyon eşit ya da belirsiz denebilecek bir seviyeye geldi. Dolayısıyla A T beş çok doğru bir yaklaşım değilmiş. Yani onca vakit harcadığımız bir hamle bile doğru çıkmayabiliyor. Gerçi şu anda e, A T beşi benimsemeye başladı makine. İşte anlayamıyoruz. Hani yirmi hamle derinlikte en az e, en az yirmi hamle derinlikte hesap yaparak ve yirmi hamle ilerisini görüp e, bir oran vermek zorunda olduğu için e, makinenin çalışma prensibi, biz yine hani insan analizinin nasıl yapıldığını da bilmek zorundayız tabii ki. E, Vezir E üç, at E G dördümüzü de oynadık. Tamam, bu da güzel hamleymiş. E, Vezir D ikisini geldi rakip. H altı oynadık. Fil H dört geldi. G beş evet oluyormuş. Yani biraz şüpheli yaklaşmıştım ben G beşe ama yaptık. E, çok bir problem olmayacağını söylüyor makine. E, Vezir B altı, A dört. Burada evet e, at E dört tehdidimiz vardı. Bununla ilgilenmedi rakibimiz. Kale A D bir daha iyi bir hamle olabilirdi ya da kale F D bir. Gerçi bu kaleyi F'de ya da E'de kullanabilme fikriyle kale A D bir düşünürdüm ben açıkçası. Ama kale F D bir diyor makine. E, A dörde at çarpı E dört kendi tehdidimizi gerçekleştirebiliyoruz. Sonrasında e, çok üstün konumda olmamıza rağmen son konumda rakibe kompanse çıktı. E, o, o bölüme gelmek istiyorum. F beş, e, at D iki kaçınca F dört. Şimdi F üç yaptı. At E üçümüzü de yaptık. F üç hatalı hamle. H üç oynaması gerekli diye e, partiyi oynarken de söylemiştim zaten. F üç oynayınca at E üç. Kale E bir gelince at C ikiyi de bulduk. Güzel. E, fil F iki oynadığında at A bir aldık. Pasif olanı alıyoruz böyle durumlarda. E biri alırsam e, A birdeki kalesi E bire gelecek. Ama pasif olanı alırsam aktif kalesi pasif yere gidecek. E, dolayısıyla A biri alıyorum. Ondan sonra e, fil F beş. Tamam, buralarda problem yok. Burada B çarpı A altı yapmam lazımmış basitçe. B altı yaptık. Fil C altı, kale A C sekiz, fil B yedi, kale C yedi, at C dört. Burada şimdi ben şu varyantı gördüm. At B altı alıyor. A B altı alıyor. Kalemi bir daha e, hamle yapmaya zorluyor. Kale D yediye ya da C dörde gidebiliyor e, gördüğüm kadarıyla. O durumda A yedi sürüyor. Hani e, bir de fazladan piyon alacağı için ciddi kompanse çıkabilir diye düşündüm. Kale C dört, e, fil D beşi görmedim ben e, partiyi oynarken. Hani her türlü kazanç diye girdim varyanta. Fil D beş olduğunu görsem kale C dört yapmazdım tabii. Rakip de fil D beş tehdit ettiğinin farkında olmasa gerek ki e, fil D beş hamlesini oynamadan terk etti. İnsan e, yani görmüş olsa şöyle bir zorlardı. E, fil D beş, E altı ya da fil C dört. Şimdi ne oluyor? Biz piyon öndeyiz. üç yedi, onda üç altı bir piyon öndeyiz. D beşten sonra da yine taşları pasif kalıyor. Yine bize kazançmış da yani görmedim. Yine sorumluluğun e, dahilinde olması gerekirdi. E, o hamleyi görmedim. Rakip de görmemiş ama e, dolayısıyla terk etti. Böylece kalmış olduk. E, bu seriye devam edeceğim. Hatta e, Kula-, e, takipçiler arasında, aboneler arasında da e, hani şu açılışı oynayabilir misiniz, bu açılışı oynayabilir misiniz diye soran arkadaşlarımız da oldu. E, denk gelirse, yani rakibim e, o varyanta girerse, çünkü ana varyanta girmek zorunda değil, İste-, istediğimiz açılışı her oyuncuya oynayamayabiliyoruz. Denk gelmesi gerekiyor. E, denk geldiği sürece e, hakim de olduğum bir açılışsa e, oynarım e, ve nasıl oynanacağına dair pratik e, yapmaya çalışırım. Faydalı videolar oluşturmaya çalışırım. Bilmediğim bir varyantsa da, bilmediğim bir açılışsa da çalışır, öyle oynarım. E, ben de kendimi geliştirmiş olurum bu sayede. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. E, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.